Rusya'dan bomba S dört yüz ve Su otuz beş açıklaması. Rusya'nın Askeri-Teknik İşbirliğinden Sorumlu Federal Servisinin Başkanı Dmitriy Şugayev, Ekotürk kanalına demecinde, herkesin malumu olan pandemi sebebiyle uygulanan kısıtlamaları düşünecek olursak, ikinci parti S dört yüz sevkiyatına ilişkin sözleşmenin ne zaman imzalanacağına dair tahminde bulunmanın, açık konuşmam gerekirse bir yararı olmaz. Yine de ikinci bir S dört yüz savunma sistemi satışı hakkındaki diyaloğun hayli ileri bir aşamada olduğunu söyleyebiliriz dedi. Türkiye ile çalışmaya hazırız. Ayrıca Şugayev, Rusya'nın teknoloji işbirliği yapılması, yani Türk şirketlerinin üretim sürecinde yer alması ihtimali üstünde Türkiye ile çalışmaya hazır olduklarını kaydetti. Koronavirüs engel oldu. Bu konuda görüşmeler yapıyoruz. Bu çok yoğun bir çalışma ve belirli bir zamanda gerektiren bir mesele diye devam eden Şugayev, yeni tip koronavirüs pandemisinin görüşme sürecini etkilediğini belirtti. Daha önce Türkiye ile Hükümetler Arası Askeri Teknik İşbirliği Komisyonu toplantısının Mayıs ayında yapılmasının planlandığını, ancak söz konusu toplantının Covid on dokuz nedeniyle yılın ikinci yarısına ertelendiğini söyledi. Su otuz beş satmaya hazırız. Bunun yanında Şugayev, Türkiye'ye Su otuz beş savaş uçağı satışı yapmaya hazır olduklarını da yineledi. Ortak üretimi de görüşüyoruz. F S V T S Başkanı, ortak havacılık ve hava savunma sistemi donanımı üretmenin de Türkiye ile görüşülmekte olan konulardan biri olduğunu sözlerine ekledi.